Yani bu hırsızlık meselesi hem hukuki bir meseledir, hem toplumsal bir meseledir, hem de psikolojik, yani şahsın psikolojisine bağlı bir meseledir. Yani toplumsal mesele olarak öncelikle yani bunu toplumun hırsızlığı engelleyecek veya devletin hırsızlığı engelleyecek bir sistem oturtması lazım. Ve bunun en başında yani kişinin muhtaç olmaması lazım. Muhtaç, yani kişinin temel ihtiyaçları, özellikle yiyecek, barınma, giyecek, bunlar karşılanmışsa bundan sonraki hırsızlık gerçek suçluluktur. Yani gerçek bir suçtur. Psikolojik de olsa, toplumsal bir sorun olarak da görsek, gerçek bir suç orada ortaya çıkıyor. Yani mecburiyetten, zaruretten insanlar gidip baklava bir çocuk çalmışsa karnını doyurmak için zamanla o şahsa 9 yıl ceza verilmiş. Bu gerçek bir suç değil aslında. Devlet, kamu, toplum kendi görevini yaptıktan sonra, bu görevlerin yerine getirilmesinden sonra hala bir hırsızlık olayı varsa işte gerçek suç ortadır. Oradaki suç cezalandırılır. Cezalandırılması lazım. Çünkü bir nevi bu hırsızlık da bağımlılık yapıyor. Yani alışan kişi o rahat rahat para kazanmaya, işte emek sarf etmeden, çaba sarf etmeden para kazanmaya alışan kişi bu alışkanlığı öyle veya böyle devam eder. Hele cezalar da zayıfsa, cezalar da gereği gibi değilse bu kişi bunu meslek haline getirir. Yani artık hayatının kazanç yolu sadece bu olur. Böyle bir durumda da toplumsal bir sıkıntı başlar. Toplumun birbirine güveni azalır. Hele hırsızlık arttıkça, insanlar işte kapılarına çelik kapılar taktıkça, insanlar kameralar taktıkça bu neyi gösteriyor? Artık insanların birbirine güveninin kalmadığını, güven kalmayan ortamda yani idarenin gerçekten büyük bir suçu vardır. Toplumda en büyük idarenin yapması gereken şey güven sağlamak. Yani İslam'da emniyet diyoruz ya, yani mal emniyeti, can emniyeti. Tamam, can emniyeti başka bir şey ama mal emniyetinin de sağlanması toplumdaki emniyet ve güven unsurunun güçlendirilmesi açısından gereklidir. Güvensiz toplumlar Yani gerçekten güçlü toplumlar olmazlar. Zayıf toplumlar olurlar. Bağları zayıf olur. Yapmaları gereken şeylerde birbiriyle dayanışma içinde olmazlar. Bir haksızlığa karşı birlikte karşı çıkmazlar. Böyle olunca da o toplum gittikçe gevşemiş, çözülmüş, bozulmuş olur. Böyle bir toplum da hiç kimse istemez. Hiçbir devlet de istemez. Biz de istemeyiz. Bu açıdan bunun engellenmesi için eğer Güneydoğu'da, Diyarbakır'da eğer bu çok varsa bunun asıl sorunu eğer o kişinin ihtiyaçlarının karşılanmamasıysa burada devlet ve toplum suçludur. Ama karşılandığı halde hala bu kişi bunu meslek haline getirip devam ettiriyorsa işte bu kişilere çok ağır ceza verilmesi lazım. Yani böyle basit cezalarla, caydırıcı olmayan cezalarla bu iş engellenemez. Engelleyebilmek için mutlaka caydırıcı ceza konulacak ama caydırıcı cezadan önce o kişinin temel ihtiyaçları karşılanıyor mu, karşılanmıyor mu? Devlet ve toplum o sorumluluğunu yerine getirdikten sonra caydırıcı çok ağır cezalar getirilmesi lazım ki bu işi meslek haline getirenler büyük bir korku içine girerse o zaman ancak böyle bir olay yapmaktan, böyle bir eylemi yapmaktan, başkalarının malını almaktan, yemekten vazgeçer. Bunun mutlaka öncelikle temel sorunun çözülmesi lazım. Bölgemizde işsizlik, açsızlık, açlık varsa onu devlet ve toplum el ele bunu gidermesi lazım. Giderdikten sonra halen devam eden insanlar varsa hırsızlığa, işte o zaman şu anki günümüz cezaları değil, çok daha ağır cezaların bu insanlara verilmesi gerekir.
Peki şu anda genel itibariyle size muhakkak bu yönde davalar da geliyordur. Genelde halkın müzdarip olduğu şeyler nelerdir bu hırsızlık konusunda hocam?
Yani hırsızlık konusunda halk, yani bu cep telefonlarının çalınmasıdır.
Yani şu şekilde söyleyeyim. Yani hırsızların artmasından mı şikayetçi yoksa devletin gerçek manada bunları yeterli düzeyde müeyyide uygulamamasından mı müzdarip?
Tabii daha çok müeyyide uygulanmamasından. Yani gerçekten hırsızların cezası günümüzde çok da güçlü bir ceza değildir. Bu ceza nedeniyle hırsızlığı yapan bir bakıyorsun, yani biz o tür dosyalara girmiyoruz fakat karşılaştığımız davalarda adamın 30 tane dosyası var, 40 tane dosyası var. Niye? Sürekli hırsızlık yapmış. İçeri gir çık yapmış. Yani Bu adam içeride olsaydı belki daha çok korkardı. Bu adam cezası ağır olsaydı bunu yapmaktan en azından önce düşünerek bir şeyler bunu yapayım, yapmamayayım şeklinde bir düşünceye kapılırdı. Hiç meslek haline gelmiş o insan için. Maddi durumu iyi olmasına rağmen bu mesleği devam ettiren insanlar var. Bu açıdan bunun engellenmesi için önce insanların karnının doyması, ardından bu cezaların da ağırlaştırılması lazım.